Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoda daha birlikteyiz. Ee, bugün sizlere kendim kullandığım C F G'mi göstereceğim arkadaşlar. Bizzat kendi C F G'm. Hatta şöyle göstereyim. Ee, profilimde şurada şeyde de bulabilirsiniz bunu. Bazı komutlar eksik ama. Evet, internetin anası belleniyor şu an. Bu ne lan? Neyse, bakarız buna. <laughs> Ne olduğunu biliyorum da bir anda görünce şaşırdım. Burada işte var. Hatta çoğu komutta varmış lan. Neyse, bu şekilde yani. Buraya bile attım yani bu C F G'yi. Bayağı güzel C F G abi. Şöyle hemen göstereyim size. Hiçbir şekilde paralı link koymuyorum. Dosya T C direkt indirebilirsiniz abi. Reklamsız falan filan. Şimdi arkadaşlar anlatıyorum. doksan dokuz F P S, işte fast switch ayarları falan, kendime göre birkaç ayar var. Onları siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Ondan sonra e, C'ye bastığınızda arkadaşlar crosshair küçül, küçülüyor y-, e, uzak hedeflere vurmak için. V'ye bastığınızda da en büyüğünü alıyor crosshair'ı, yakın hedeflere vurmak için. İşte bunny ve duck komutları var abi. Gördüğünüz gibi duck komutu, bu da bunny komutu işte. Jump yani. E, sol el ayarı falan var. Dediğim gibi bunları ayarlayabilirsiniz. F bire basarsanız A W P, Deagle falan alır arkadaşlar. E, F ikiye basarsanız da A K, eğer T'deyseniz A K, C'deyseniz M dört A bir alır. E, rate ayarlarından bahsetmeme gerek yok. İsterseniz, e, böyle göre-, görüyorsunuz zaten. Ondan sonra rate'imiz yirmi beş bin. E, oraya çok ellemedim ki yirmi beş binle güzel gidiyor. İsterseniz yüz bin falan da yapabilirsiniz ama benim kendi ayarım bu. Ardından menü resimli menü değil arkadaşlar. Silah satın alma menüsü. E, yazılı menü. E, sonra kan efektleri açık arkadaşlar. Crosshair rengi beyaz. E, şuradaki ayarda arkadaşlar mouse'un orta tıkı var yani, yukarı aşağı yukarı aşağı yaptım şu anki gibi. Ona bir kere böyle bastırırsanız şu an bakın ona bastırıp ses geliyordur muhtemelen. O yukarı aşağı yukarı aşağı tuşuna böyle bastırırsanız sol ele alır arkadaşlar silah. altıya basarsanız da, altı tuşuna basarsanız da sağ ele alır. Ee, ondan sonra arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi şurada echo komutları var işte. Konsolu açtıktan sonra exec a nokta c f g yazıp enterlarsanız şunlar konsola çıkacaktır abi. Hatta, e, şöyle yapayım ben. Clear burayı temizler. Gerçi zaten temizliyor, orayı sileyim. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani exec C F G yazarsanız çalışır. Mermiler falan gayet güzel gidiyor. Arkadaşlar normalde klip koyacaktım ama maalesef klip koyamıyorum. Çünkü bir sıkıntı var abi. C S bir altıyı muhtemelen altı yüz kırk x dört yüz seksen oynadığındandır. Ama nasıl çözeceğimi de bilmiyorum. Video yüz kırk dört p, yani hiçbir şey belli olmuyor. Normalde frag bile çektim hatta yani bu C F G ile. Güzel bir şeyler çıksın diye ama, e, koyamıyorum abi onu maalesef. yüz kırk dört p sorunu yüzünden. Bir de bir mikrofon sorunu var. Allah'tan onu az çok çözebildim. Şu an sesim geliyor size. Neyse, C F G bu şekilde arkadaşlar. E, açıklama kısmından reklamsız linkte indirebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. İyi oyunlar.